Bizimkiler burada.
Fırat çık yukarı ben seni tutarım.
Çekim çekim abi çekim.
Ana kaçmıyorlar ha taşlıyorlar. Daha çok olay çıkar.
Gidemeyiz daha ya. Manyak. Olayı kaçırdım manyak böyle yapıyor. Kafa ayağını gösteriyor manyak.
Ana taş atıyorlar Toma'ya.
Abi sizin arabayı taşlıyorlar ha.
Asıl.
E nerede Çevik?
Ga- gaz atmışlar gaz.
Evet evet gaz, gaz var.
Oley! 3 3 3.
Bu sefer kar
Oo.
Dördüncü golü de attık. Nerede kaçıyorlar?
Ana gaz attı bir daha attı gaz. İnşallah buraya gelmez şu gazlar ya.
Çevik geldi.
Anam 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 olaya bak.
Çeviğe bak ne kadar rahat geliyor bak bak.
Olay var olay olay olay. Patladı olaylar.
Adamlara takım taklavat var ne kadar rahat geliyorlar.
Anam anam anam. Tomalar saldırıyor tomalar.
Onlar düşünsün lan bana ne?
Yürü be toma.
Sık bakalım. Sık bakalım.
Biber gazı. Neyse yapmayalım sıksınlar bu sefer.
Bolca bolca.
Kalmasın da bize. Bize kalmasın bitsin.
İn aşağı in in. İn abicim aşağı in. Çekim yapıyor.
Murat yalnız güzel
Çekim mi vardı?
Yakaladı yakaladı.
Abi görmedim çekim yaptığını ya özür dilerim.
Var mı daha devam mı?
Ulan ne güzel oturuyorduk rahat.
Murat ileride devam mı?
Olmaz mı?
Tutun, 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 tutun.
Dur lan dur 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 düşeceksin şimdi.
Dikkat et. Abi bir üstüme.
Aman. Tutun tutun. Dur. Heh. Dur ben tutarım kardeşimi.
Var mı? Var var da var. Yenildikten sonra yalan söylüyor.
Var mı da Murat?
var var devam ediyor.
Dağıtıyorlar dağıtıyorlar.
Çevik, çevik koşuyor mu?
Yenildikten sonra Turgutlu.
Klasik polis insan manzaraları.
Geri yapıyor geri. Toma geri yapıyor.
Kaçıyor. Ha, tamam geri dönüyor tomalar. Yalnız biber gazı gelmeye başladı beyler.
Abi toplandılar toplandılar.
Gene mi?
Toplandılar.
Fırat şuraya çıkalım.
Çok fazlalar çok fazlalar.
Şuraya çık.
Çok fazlalar.
Turgutlular mı?
Evet.
Murat yayına girsene.
Girin abi.
Ana geri geliyorlar hepsi. Vallahi hepsi geri geliyor.
Ha? Ediyor ediyor. Toplandılar bayağı bayağı kişi var orada. 200-300 kişi var.
Kaç abim aşağı aşağı çekim oluyor.